Merhaba arkadaşlar, Tactical Upgrade kanalıma hoş geldiniz. Ben Serdar Rençber. Bugün sizlere UTAŞ U T S on beş tüfeği için kendi yaptığım taktiksel modifikasyonlardan bahsedeceğim. İlk olarak e, pompa mekanizmasının altına bir tutamak yerleştirdim. E, bu arada bu tarz parçaları bir süredir kendim üç boyutlu yazıcıyla tasarlayıp e, bazı noktalarda da internetten üç boyutlu parçaları bulup iyileştirmeler yapıp baskı alıyorum arkadaşlar. Buna örnek olarak farklı tipte gripler, işte Picatinny geçme fener tutucuları, hand stop tarzında ürünler, e, match saver olarak adlandırılan parçalar, çeşitli e, fişek tutucular, doksan derece açılı fişek tutucu. Onun haricinde e, bir önceki videomda size anlattığım Ermox X A dört için Picatinny'ye geçme e, fişek tutucuyu uygulamak için yine bir Picatinny uygulaması yaptım. Yine aynı tüfekte e, fener tutma e, aparatı modelleyip baskı aldım. Sonrasında uyguladım arkadaşlar. Gayet içime sinen e, iki uygulama oldu. Tüfeğin şu anki görünümü oldukça hoşuma gidiyor. Evet, bu uygulamayı e, konumuza dönecek olursak bu uygulamayı nasıl yaptınız derseniz eğer, e, öncelikle pompa mekanizmasının e, alt kısmına bir Picatinny e, uygulaması yaptım. Bu Picatinny'yi de e, üç boyutlu yazıcıyla bastım arkadaşlar. E, Picatinny'nin üzerinde iki tane delik var. E, bu delikleri yine aynı şekilde pompa mekanizmasına aynı hizada uyguladım. E, ilk önce matkapla delik açıp sonra kılavuzla diş açtım. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus arkadaşlar, pompa mekanizması alt mekanizmaya çok yakın. E, o yüzden e, vidayı arka taraftan bir somun gibi bir şeyle sıkma şansınız yok. E, o yüzden iç yüzeye e, pirinç e, dişler var arkadaşlar. Onu ısıtıp iç kısmına e, pirinç diş uyguladım. E, vidaları da onun üzerine tutturdum daha sağlam tutması açısından. Sonrasında bu bastığım parçayı Picatinny'ye e, geçirerek uyguladım. E, gayet güzel bir uygulama oldu arkadaşlar. Sonrasında e, üzerine bir adet e, üç X magnifier, e, bir adet red dot uygulaması yaptım. E, burada mesela yaşadığım sıkıntı şuydu. E, ikisi de aynı e, firmaya ait red dot'lar. E, bir süredir tüm kullandığım ürünlerde Vector Optics'i görüyorsunuz. Bunda da aynı şekilde Vector Optics kullandım. Memnun kalıyorum yani şu an için fiyat performans açısından bu firmanın ürünlerinden. Burada yaşadığım sıkıntı e, Yükseklik kısmında problem yaşamıştım. Yani Magnifier'in yüksekliğiyle Red Dot'ın yüksekliği aynı değildi. Red Dot'ta yüksel-, yükseltme aparatı vardı. Yükseltme aparatıyla hizalı konuma gelmiyordu. Yükseltme aparatını söktüğüm zaman bu sefer direkt bu dipteki Picatinny'ye uyguladığım zaman da e, bu sefer alçakta kalıyordu. E, o yüzden ara mesafeyi kumpasla ölçüp e, buraya kendim üç boyutlu yazıcıyla bir Picatinny uygulaması yaptım. Sonrasında e, bu uygulamadan sonra parçayı e, buraya, Red Dot'ı buraya montajladım. Gayet e, güzel bir şekilde montajlandı. Şu an hizası da e, gayet güzel bir seviyede arkadaşlar. Sonrasında e, bu tüfeğin her iki yanına M-Lock e, uyumlu e, Picatinny'ler uyguladım. Ben bu noktaya yani bir tarafa fişeklik uygulayabilirim, bir tarafa da e, fener uygularım diye e, bu parçaları taktım arkadaşlar. Ama sonrasında buraya fener uyguladığımda yani tüfek zaten kendisi biraz kalın. Yani heybetli bir yapısı var. Üst mekanizma da kalın. Buraya ayrıyetten işte fener uygulamasını takıp sonrasında feneri taktığımda daha da kalınlaşıyor. Yani hatta çantaya rahat bir şekilde sığmıyor. Tekrar demonte etmem gerekiyor parçayı arkadaşlar. Sonrasında bu konuda ne yapabilirim diye araştırdığımda e, fenerin ilk satıldığı orijinalinde bir de yurt dışı e, satışlarında bu iç kısma e, montajlandığı aklıma geldi. Sonrasında ben aslında iç kısma tam uyan e, kendi orijinal fenerini yurt dışı yurt içi çok fazla aradım ama e, bir sonuç alamadım. Sonrasında yine kendi yaptığım ölçümlerle e, iç kısma uyabilecek beş yüz lümen e, parlaklığa sahip bir fener buldum. Bu feneri uyguladım arkadaşlar. E, bunu da nasıl yaptığım konusunda birkaç görsel e, videoya ekleyeceğim. E, sonrasında buradan geçen kablo kanalını yine kendi orijinal düğme noktasına yerleştirdim. Buraya da bir switch e, montajı yapıp feneri orijinalindeki gibi iç kısma uyguladım arkadaşlar. Bugün sizlere UTAŞ U T S on beş için kendi yaptığım birkaç modifikasyondan bahsettim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, herhangi bir konuda sorunuz olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.